1964 yılında Kemer'de doğan Doçent Doktor Ahmet Onay, liseden sonra İlahiyat Fakültesini tamamladı. Ankara Üniversitesi'nde din eğitimi alanında yüksek lisansını, İngiltere Leeds Üniversitesi'nde sosyal psikoloji alanında doktorasını tamamladı ve aynı üniversitede içerik çözümlemesi ve söylem analizi konularında post doktora çalışması yaptı. 2009 yılı Ocak ayında da din, bilgi ve kültür sosyolojisi alanında doçent oldu. Bu arada Leeds Üniversitesi'nde ve 19 Mayıs Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde misafir öğretim görevlisi olarak çalıştı. Diyanet İşleri Başkanlığı için Cami Bilgi Bankası ve hac hizmetlerinin değerlendirilmesi gibi projeleri yürüttü. Vaizlik, müftülük ve müfettişlik görevleri yanında 2003-2004 yıllarında Diyanet İşleri Başkanlığı Dini Yayınlar Dairesi Başkanlığı'na da vekalet eden Onay, iyi derecede İngilizce ve Arapça bilmekte ve halen Diyanet İşleri Başkanlığı'nda iç denetçi olarak çalışmaktadır. Doçent Doktor Ahmet Onay evli ve 3 çocuk babasıdır. Şimdi Ahmet Hocam, dindarlık konusu, kent dindarlığı, bizim hem cinslerimizin nasıl tablolarda göründüğü vesaire birçok konuya değindik. Daha belki konuşacak çok şey var ama programımızın bu son bölümünde efendim şimdi ortaya çıkan cami resimlerini konuştuk. 70'lerden sonra inşa edilen ama yine çok hanımlar için de erkekler için de belki çok rahat kullanıma açık olmayan hizmet görüyor ama yeterince hizmet alanı geniş değil ya da modern hayata uygun değil.
Evet. Evet.
Bu konularda neler yapılabileceğine dair de çalışmalarınız var sizin.
Evet.
Buradan devam edelim efendim. Sözünüzü kestiğimiz noktadan daha doğrusu tamamlayın.
Evet. İzin verirseniz önce tespitimizi biraz daha derinleştirdikten sonra neler yapılacağı konusunda belki söz söylememiz daha doğru olabilir.
Lütfen. Lütfen.
Şimdi bunun üzerine şimdi bu bir aslında bir hani ironi veyahut da bir tezat.
Evet.
Yani bu kadar ilahiyat fakültesi, bu kadar yüksek dini öğrenim görmüş insan ve yapılan bu kadar cami, her birileri bunların yapılması için, Allah rızası için diye destek vermiş, yardımcı olmuş, belki bizatihi çalışmış ama bunların olmayışı nedir, nereden kaynaklanıyor veyahut da niye bu olayın sürecin içerisinde yer almamış sorusu gündeme geliyor.
Gayret etmiş.
Şimdi bunun üzerine bu defa ilahiyat fakültelerindeki ders programlarının tamamının içeriklerini taradım. Türkiye'deki o dönemde araştırma yaptığım dönemde, bu cami araştırmasını yaptığım dönemde Şimdi bütün bu 5-6 tane İlahiyat Fakültesinin programını taradım. Bu kitabımıza da Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin programının ders içeriklerini, cami ile ilgili nerelerde bahsediyor onlardan söz ettim. Onları buraya ifade ettim. Şimdi efendim İlahiyat Fakültesi'nde cami 3 defa anlatılıyor. Ben de ilahiyatta okuduğum zaman hakikaten o bilgilerimi hatırlıyorum. Bize de 3 defa anlatıldı cami. Birincisi Mescid-i Nebi. Mescid-i Nebevi.
Evet.
Çok fonksiyonlu. İşte efendim Peygamber Efendimiz Aleyhisselam zamanında kuruldu. Kah, evet, kah efendim Peygamberimiz orayı devlet merkezi olarak kullandı.
Nasıl kullanıyordu Efendimiz?
Ashab-ı Suffe için eğitim merkezi olarak kullandı. Heyetlerle görüşme yeri olarak kullandı. Bazen esirleri orada şey yaptılar, hapsettiler, biraz orada tutuklu yaptılar. Yani kutlamalar orada yapıldı. Çok fonksiyonlu, idealize edilmiş, biraz da nostaljik bir değeri olan, yani manevi bizim gözümüzde böyle bir farklı bir yeri olan bir mescit.
Bir form. Evet.
Mescid-i Nebi. Bunu anlatıyoruz. Tamam, son derece. Fakat bu bilgi tarihi bir bilgi. Son derece tarihi bir bilgi ve olması gereken bir şey. Çünkü bir mensubiyet ifadesi için. Birinci olarak bu. İkinci olarak caminin kirişi, tonozu, revakları, efendim sfenkleri sanat tarihi olarak anlatılan.
Bu da bir başka yaklaşım.
Tabii o da gerekli.
Evet.
Yani hakikaten camilerde birçok böyle sanat değerleri yatıyor. Harika, insan böyle hayran kalıyor onun içerisinde. Hatta bazen bir bakıyorsun, Allah Allah ne kadar güzel ya, böyle sanat incelikleri, bazen işte bu olur muydu olmaz mıydı falan deniyor. Ama güzel de bir tatlılık, böyle zerafet koymuş camiye. Bunu ikinci ders içeriğinde bu var. Sanat tarihi konusunda. Bir de efendim Kayravan Camii, Fustat Camii, Karamanoğlu Mehmet Bey Camii gibi kurumlar tarihi olarak camilerden söz ediliyor. Bakın bu üçü de tarihi bilgiler.
Evet.
Tarihte bu camilerin, camilerle ilgili bir bunun tarihi var. Yani arkeolojik bilgi bunlar. Benim camim yok. Benim camim nasıl olacak? Bugünün insanının camisi nasıl olacak? Bugünün insanı çıktı, evinden çıktı. Yani hep Ankara'da yaşadığımız için Ankara'dan örnek veriyoruz. Evinden çıktı, Kızılay'a gitti. Çocuklarına ihtiyaçları vardı. Marketten alışverişini yaptı veyahut da mağazaya gitti, dolaştı, gezdi, oturdu, yemek yedi. Namaz vakti geldi, namaz kılacak. Bu nerede kılacak, nasıl kılacak, nasıl kılabilir? Bunu tek başına muallakta düşünmeyeceksiniz. Bunun kızı, çocuğu var.
Evet.
Yanında çocuğu olabilir. Efendim eşi olabilir, kızı olabilir.
Yani bunlar nerede duracak? Hatta yaşlı olabilir. Hatta yanında engelli olabilir.
Evet.
Nasıl olacak bunlar? Bu camiye nasıl ulaşacak? Şimdi biz bu çerçevede camiyi ders konusu veyahut da problem konusu hiç etmemişiz. Yüksek din eğitiminde de buna problem etmemişiz. Zaten İmam Hatip Okulu düzeyinde, lise düzeyinde bu böyle bir şeyin söz konusu zaten edilmedi. Şimdi eğitim seviyesinde, eğer yüksek öğrenim seviyesinde de böyle bir farkındalık oluşturmamışız. Belki bu toplumdan mı gelmesi gerekiyordu? Toplumdan oraya doğru veyahut da oradan topluma doğru mu gelmesi gerekiyordu? Bunu da bilemiyorum. Ama her ne olursa olsun bunun bir yerden başlaması gerekiyordu. Ve yüksek din eğitiminde, ilahiyat eğitiminde biz bugünün camisini hiç öğretmedik o güne kadar.
Kimsenin gündemi ciddi manada buna dönmedi.
Yani farkındalık oluşmadığı için, yoksa bir kötü niyet falan veya bir farklı bir anlayış olduğundan kesinlikle değil.
Farkındalık oluşmadı. Evet. Evet.
Bir farkındalık oluşmadı demek ki.
Kesinlikle haklısınız.
Ha bizim bu çalışmamızda belki bunları ortaya koyunca bakın bu noktaya kadar gelmişiz.
Evet.
Hatta izin verirseniz ben başka bir şey daha söyleyeyim. Hutbelerin içerik çözümlemesiyle ilgili bir çalışmamız daha vardı. İçerik çözümlemesine ilişkin tamamen content analiz diyorlar. Söylem analizi veya bir yılın bütün hutbelerini
İçerikleri noktasında inceliyorsunuz.
içeriklerinin noktasında bir inceleme yaptım. 99 yılı hutbelerini. Ve biz 99 yılı hutbelerinin içerisinde yıl içerisinde tevhid inancını hiç işlememişiz, biliyor musunuz?
Evet. Bunlar çok orijinal, evet.
Kötü bir niyet mi var? Hayır.
Hayır.
Hiç tevhid konusunu ele almamışız. Hep başka bir şeylerden söz etmişiz. Mesela hayvanlar konusunu nasıl kesilir, nasıl yenir, onun dışında hayvanın yani bir doğanın bir parçası olduğu, bir sevgi, saygı olduğundan hiç söz etmemişiz. Sadece hayvanları nasıl kesilir, nasıl yenir, etleri nasıl taksim edilir. Hayvan deyince bu akla geliyor. Bunu anlatmışız gibi.
Evet.
Yani olaya sistematik bilgi olarak baktığınız zaman, cami ile ilgili sistematik çalışma diyoruz. Baktığınız zaman birçok şeyi daha iyi görebiliyorsunuz sistematik olarak. Şimdi eğitim öğretim programlarında da hakikaten eğitimci, din eğitimci arkadaşlarla, ilahiyattaki hocalarımızla da görüştüğüm zaman evet dediler, yani biz hakikaten bu bir kaçmış, yani gözümüzden kaçtı bu. Demek ki bunu biraz daha dikkatle ele almamız gerekiyor.
Yeniden hazır, evet, hazırlanabilir.
Evet, yeniden ele almamız gerekiyor. Şimdi Bu anlayış dolayısıyla bizim gündemimizde, zihnimizde böyle bir soru olmayınca veya böyle bir farkındalık olmayınca camiler yapılırken de biz kadınları düşünmemişiz.
Evet.
Hiç düşünmemişiz. Yani kadınlar da dememişler ya biz burada nerede namaz kılacağız, nerede abdest alacağız veya nasıl abdest alacağız, nasıl namaz kılacağız burada. Şimdi öyle bir noktaya geldi ki o çalışmanın artık sonuçlarına doğru geldiğim zaman o zaman ben şöyle bir şey geliştirmiştim. Dedim mesela bir takım şeylerin şartları, camiden yararlanmanın şartları. Bir, <laughs> tuvalet ihtiyacın olmayacak. İki, abdestli olacaksın. Üç, namaz vaktinde geleceksin. Dört, erkek olacaksın.
Evet. Bunlar da camiden yararlanma şartları.
<laughs> Evet, yani %90 olarak camiden, yani %90'ının camiden yararlanabilmesinin şartları bunlar. %10 istisna <laughs> onlar.
Mescidi bulan namazı kılabilir, camiyi bulan, açık bulan.
Ama rakamlar da bunu teyit edince artık böyle bir hani işin şeyine doğru. Evet, biz bu noktada hakikaten toplum hayatı çok artık mobil olmaya başladı. Şimdi insanlar 100 kilometre, 200 kilometre giderekten bir akşam yemeği yiyip dönebiliyorlar.
Evet.
Araçlar, ulaşım vasıtaları, yollar son derece hakikaten imkanlar çok güzel bir seviyeye geldi ülkemizde. Gerçekten Mevla'nın verdiği nimetlere hamdolsun ki bizler bunları yapabilecek durumdayız. Dolayısıyla gittiğimiz zaman oraya inançlarımızla gidiyoruz. İbadetlerimizle gidiyoruz. Hatta o çalışma sırasında yine kadın dindarlığı konusunu ele aldığımız gibi bir baktık ki yaz aylarında veya tatil dönemlerinde Mayıs'tan Ekim'e kadar olan dönemde tatil siteleri oluşuyor. Büyük büyük kentler oluşuyor. Kocaman efendim 2000, 3000, 5000 nüfuslu kentler oluşuyor tatil yörelerinde. Ve bu tatil yörelerindeki insanlar, evet yurt dışından da çok gelen insanlar var ama bunların benim sözünü ettiğim bu tatil sitesi olan yerler her bireri efendim Afyon'dan gelen, Konya'dan gelen, Kütahya'dan gelen, Iğdır'dan gelen veyahut da Patnos'tan, her neyse oralardan gelen insanlar kalıyorlar bu tatil yörelerinde. Yazın tatillerini yapıyorlar, evlerine gidiyorlar. Cami yok. En yakındaki bir köyün camisine. Yazın bunların efendim gibi ibadet ihtiyaçlarına yönelik bizim o zaman böyle mobil şeyler, mevsimlik camilerin kurulması, mevsimlik görevlilerin olması tarzında o tür farkındalıkları da biz orada ifade etmiştik ilk defa.
İbadet, hizmet.
Ve elhamdülillah ki şu anda biz bu tür geçici kadroda pek çok görevlimiz buralarda hizmet eder veyahut da görev yapar duruma gelmiştir.
Yani şehir hayatı artık bizim de dini müesseseleri, dini kurumları şekillendirirken göz önünde bulundurmamız gereken en önemli faktörlerden birisi.
Evet.
Şehir hayatı hızlı hareketi gerektiriyor.
Kesinlikle.
Sabah evinizden çıkıyorsunuz, evinizden çıktığınız zaman Kızılay'da veyahut da şehir merkezinde bir işiniz varsa bir saat içinde dönemiyorsunuz. 2 saat, 3 saat, bazen kış günlerinde 2 namaz vakti, 3 namaz vakti geçebiliyor. Kılmayacak mısınız namazlarınızı? O zaman nerede kılacaksınız? Bunları artık bizim düşünmemiz gerekiyor. Ya işte oraya gittik ama namaz geçti deyip insanlar böyle kendi kendilerine günaha girmiş, işte Rabbine karşı sorumluluğunu tam yerine getirememiş gibi böyle olumsuz hisler duyduğu zaman bundan bizlerin akademisyen olarak, bu işin kurgusunu yapan insanlar olarak bizler bu noktada kendimizi sorumlu hissediyoruz. Hissetmemiz de gerekiyor. Ha burada ne olması gerekir bilmiyorum o noktada
Evet hocam, ne yapabiliriz? Her birey bu konuda ibadetini yapmak isteyen bireyler olarak biz neler yapabiliriz?
ne yap? Şimdi tabii evet, öncelikle şunu ben ifade etmek istiyorum. Farkındalık çok önemli. Öncelikle bir farkındalığın oluşması gerekiyor. Bu farkındalığı oluşturmamız gerekiyor. Bu farkındalık oluştuktan sonra bu sadece bir kurumun üzerinden gelebileceği, içinden çıkabileceği bir problem değil. Çünkü buna plan proje lazım, imar lazım, para lazım, kaynak lazım ve bunun sürdürülebilir devamlı kurumsal ilişkiler lazım bunlarda. Siz talimat gönderirsiniz, şu şöyle olsun dersiniz ama 3 gün insan onu yapar yapmaz. Ondan sonra bunu öyle bir kurumsal hale getireceksiniz ki kendiliğinden sistem o şekilde çalışabilecek. Onun için burada işte hani başkanlığımızın olsun, belediyelerin, efendim vakıfların desteklerini devam ettirmeleri gerekiyor bu konuda. Hakikaten güzel bir farkındalık oluştu şu anda. Bunlar sık sık söylüyoruz, gündeme getiriyoruz. Bu farkındalığın biraz daha gün yüzüne çıkması gerekiyor. Mesela yine bir örnek vermek istiyorum. Ama o noktada çalışmalarının olduğunu biliyorum. Ama şu anda bile Urfa bizim en çok ziyaret edilen yerlerimizden birisi.
Evet, iç turizmin de çok dinamik olduğu özel bir yer.
Evet. Evet. Ulu Cami'den Balıklı Göl'e kadar camilere bakın. Kadınlar için bir tek abdest alma tuvalet bulamayacaksınız.
Evet.
Ha, çalışılıyor şu anda ama bak bugüne kadar kaldı bu. Yol güzergahındaki birçok camide yine bu noktada eksiklerimiz var.
Bir bakıyorsunuz ki bunlar hakikaten göz önünde bulundurulmamış. Efendim bazı yerlerde yine böyle inanç turizmi olarak insanlar böyle değil mi? Çıkıyorlar, şuraya gidelim, burayı gezelim, camileri gezelim, dolaşalım diyorlar. O zaman gittiklerinde kendilerine rahatça ibadet edebilecekleri, hangi namaz vakti ise bunların yanlarında çocukları olabiliyor. Eğer buraya çıkacaksanız yanınızda çocuğunuz olmasın diyebilir misiniz? Herkes ailesiyle çıkıyor tatile, çocuğuyla ve onlar da görsün, o caminin atmosferini hissetsin.
Evet.
Yani dindarlık derken, dindarlıktan başladık. Dindarlık derken sadece dindarlık camide vaaz etmekle bitmiyor. Mutlaka o çok gerekli. Camide vaazımız çok gerekli. İşte aynı zamanda insanlar bir de hissetmesi gerekiyor. Camiye gittiğiniz zaman oranın manevi havası çok daha farklı. Çok daha güzel. Evet, bu noktada demek ki farkındalık çok önemli ve verilen desteğin biraz daha artırılarak devam ettirilmesi gerekiyor. Hep birlikte bunu bir dönem hatırlarsınız şehirlerimizde gecekondular aldı başını gitmişti değil mi? Ondan sonra gecekondu önleme projeleri, ondan sonra gecekondu dönüşüm projeleri, kentsel dönüşüm projeleri hazırlandı ve hakikaten baktık ki ondan sonra daha böyle modern şehirlere doğru gitmeye başladık. İnsanlar daha böyle yaşanabilir evlerde, yaşanabilir ortamlarda ikamet etmeye başladılar. Yeşil alanları, parkları, bahçeleri.
Ona göre düzenlenmiş hayat.
Tabii belki aynı şekilde camiler içinde bir dönüşüm projesi tarzında bir çalışmayı da
Evet. Peyderpey göreceğiz.
yapmamız, evet peyderpey yapmamız gerekiyor. Bu noktada hepimizin elimizi taşın altına koymamız gerekiyor. Evet.
Siz zaten bu çalışmayla hocam, bu farkındalık konusunda gayretinizle inşallah önce elinizi taşın altına koymuşsunuz. İnşallah hepimiz de üzerimize düşeni yapabiliriz İnşallah.
Evet, tabii hepimiz elimizden geldiğince.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ben de teşekkür ediyorum konuk ettiğiniz için.
Çok sağ olasınız. Rica ediyoruz.
Hoşça kalın.
Hayırla görüşmek üzere inşallah.
İnşallah, sağ olun, hoşça kalın.